Arkadaşlar, bugünkü videomda Cuphead oynuyoruz. O zaman hemen videoya başlayalım. Benim geçtiğim bazı bölümler var. Burası. Burayı geçmiştim. Ağaç bölümü var. Burada bir tane zıplayan mavi boss var, biliyorsunuzdur. Cuphead'i izleyenler bilir. Burada patates, soğan, havuç bossları var. Orayı da geçtim. Şurada box eldiveniyle saldıran şöyle bosslar var. Kurbağalar. İki tane var. Buradaki parayla konuşuyorsunuz. Ben şu anda Mugman'im. Mugman de seçebiliyorsunuz. Cuphead yerine Mugman bile seçebilirsiniz. Burada bir tane hayaletler yeri var. Biz burayı geçmiştik. Benim geçemediğim bir tane bölüm var. Şurası. Çok zor. Geçilmiyor. Şu üst kısım. Önce geçtiğimiz bölümleri göstereyim. Sonra orayı oynayacağım. Ondan sonra burada böyle bir yer var geçtiğim. Burada şöyle bir yer var. Burayı geçemedik işte. Bir de şöyle geçtiğimiz bir bölüm daha var. Burası da Zar Kral'ın yerine gidiyor. Tabii burası diğer bölüm. Buraya girdiğinizde Zar Kral'la konuşuyorsunuz. Size buradaki yolu açılıyor. Burada bir boss var. Biz buraları geçemedik. Yani ben geçemedim. Çok zor. Şuraya gidiyoruz da burada konuşuyorsun. Oraya sanırım burada bir şey açılacak. Şuradaki bölümlerden birini geçince. Şimdi burada bossları göstereyim size. Bu boss. Buraya gidince burası boss. Ondan sonra neresi? Burası. Ve burası. Burası. Ben geride geçemediğim bölümü oynayacağım ama gerçekten çok zor orası. Gireyim oraya. Çok zor bir bölüm. Geçilmiyor. Şimdi şöyle. Burada gidiyoruz. Dediğim gibi Mugman'im ben. Mugman de seçebilirsiniz. Onu nerede geçtiğimi nerede seçtiğimi göstereceğim size. Cuphead'in yanında Mugman de var.
Bunu şöyle, ay perileyemedim. Perileyip de alabilirsiniz. İsterseniz buradan böyle de alabilirsiniz. Yani böyle perileyip de alabilirsiniz. Orada ben neyi periledim diyorsanız şurada bu pembe kelebekler vardı. Pembe kelebekleri perileyebiliriz. Mesela bu pembe değil, mor. Onu perileyemem. Şimdi şöyle. Zordur tabii, geçemem. Bayağı bir zor. Ha. Şimdi sinekleri öldürürken bu silah kullanmamız gerekiyor. Daha rahat oluyor. Bunları da öldürürken şöyle. Bunu kullanabilirsiniz. Şuradaki tahtaları öldürmek için. Eğer bu silahınız yoksa mecbur o maviyle öldüreceksiniz. Tamam, neyse onu boş verin. Şöyle. Bunu alalım. Ay dur. Şimdi bunlara şöyle. İki kişi de oynayabilirsiniz oyunu. Birazdan dediğim gibi Mugman'in nasıl seçildiğini göstereceğim. Şöyle. Şimdi şuraya sıkalım. Tamam. Dur. Böyle öldürmemiz gerekiyor. Neyse tamam. Aldık. Şunu alalım. Şöyle. Güzel, tamam. Bunu alalım. Aa, şimdi şu. Şuradan şuraya. Şimdi biz bunları daha kolay öldürmek için şöyle. Şöyle alalım. İki canım kaldı bu arada. Arkadaşlar buradaki iki bizim canımız. Ay dur. Burada bir var görüyorsunuz. Oradaki bizim canımız oluyor. Bu arada bir canım kaldı. Çünkü vuruldum. Oyunu durdursaydım keşke. Neyse tekrar deneyelim. Sıkıntı yok. Neyse. Yolun yarısını geçmişim şimdiden. İsterseniz size şimdi şey göstereyim. Mugman'ın nasıl seçildiğini merak ediyorsunuz. Şimdi buraya gelince seçebilirsiniz. Buna tıklarsanız Cuphead'i seçiyor. Buna tıklarsanız Mugman'i seçiyor. Böyle. Mesela ben şu anda Cuphead'i seçtim. Şimdi size öyle göstereyim. Şu anda Cuphead seçili bakın. Ondan sonra tekrar göstereyim.
Şimdi izleyin, göreceksiniz. Şimdi tıkladım. Şimdi ben Mugman olacağım. Buna tıkladım. Mavi olana tıkladım. Bu sefer Mugman'ı. Yani bakın Mugman oldu. Böyle. Arkadaşlar şuradaki boss'u hatırlarsanız bir tane çiçek boss'u var. Çiçek boss'u. Burada bir çiçek boss'u var. Bir tek bizim geçemediğimiz şurası işte. Buradaki boss. Yani boss. Bunun sonunda da boss var. Snake. Snake'li bir boss var. Tekrar deneyelim. Orayı. Böyle. Böyle alalım. Şunu da alalım. Bunu perileyebilirsiniz. Periledikçe sizin özel gücünüz doluyor. Bakın şurada kart belirliyor. Benim mesela şurada iki tane kartım olmuş. Orada iki tane kart var. Tekrar perileyeceğim. Şimdi bunu periledim. 3 oldu kartlar gördüğünüz gibi. Şimdi burayı şöyle yapacağız. Buraya dikkat edin. Özel gücümüz doldu. Şu anda 5 kartımız var sanırım. Bakın kartlar dönüyor. Özel gücünüz full olduğunda oradaki kartların dönmesi lazım. Eğer dönmezse özel gücünüz dolmaz. Şunu alalım. Şimdi şöyle. Ah neyse. Bu sinekleri mecbur bu silahla öldürüyorsunuz. Dörtlü. Hop ay zıplayamıyordum. Şimdi şöyle. Şununla şöyle gidebilirsiniz. Buradan parayı alın. Şimdi şöyle sineği alalım. Eğer çok zorlanıyorsunuz burada, şu özel gücünüzü kullanın varsa. Bakın hepsi nasıl öldü. Zaten sonuna gelmişiz sanırım. Evet. Sonu daha da çok zor buranın. Sonu daha zor. En zor yer, en zor kısmı zor olan yer. Yani en sonu. Ha, burası çok zor. Dikkat edin burada. Bastıklarınız gidiyor ona göre. Geliyorlar tekrar ama belli bir süre sonra.
Zaten burası en zor yer. Ben burayı hiç geçememiştim. Kaç kere denedim. Al, öldüm. Dediğim gibi en zor kısmı burası. Yani diğerine atlamaya çalışıyorsunuz ama ölüyorsunuz. Neyse, bugünkü videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın ve bay bay.